Korona günlerinde evdeyiz ve kaygılıyız ister istemez. Ee, Bu kaygılarla başa çıkmak için hepimiz bazı yöntemler geliştiriyoruz. Aslında hayat bir taraftan da kendi rutinini oluşturuyor. İşte ev işleri çok arttı. Aşırı temizlik peşindeyiz her gün. Günün bayağı bir vaktini alıyor bu. Bu sadece zihinsel değil, bedensel açıdan da iyi bir taraftan. Ee, evdeyiz evet ama evde olamayanlar var. Sağlıkçılar tabii büyük fedakarlıklarla çalışıyorlar. Onların emeklerini asla ödeyemeyiz ama onun dışında işte çalışmak zorunda olup koşulları hiç de sağlıklı olmayan büyük bir kesim var. Hem bizde hem belki dünya genelinde. E, hapistekiler var, işte onların bir kısmının tahliyesi konusu var ama gazetecilerin hala orada olması meselesi var. Bunlar bir taraftan çok içimizi acıtmaya devam ediyor. Ee, yine de ben daha çok geleceğe yönelik kaygıların etkisi altındayım. Ee, dünya nereye gidecek? Çok büyük değişimlere gebe ister istemez. Bu salgın atlatıldıktan sonra çok sert, radikal değişimler olmak zorunda. Umarım bunlar olumlu yönde olur ama biraz zor geliyor bu. Ve korkarım yine hep olduğu gibi bu işin bedelini daha çok dar gelirli, yoksul halklar ödeyecek. Yine de bu kaygılardan az çok uzak durabilmek için işte kendime göre yöntemler geliştiriyorum. Ee, ne yapıyorum? İşte doğru bilgiye, mümkün olduğunca doğru bilgiye odaklanmaya çalışıyorum. Haber açısından işte bu felaket senaryolarına ya da komplo teorilerine ya da hiçbir anlamı olmayan e, mesaj zincirlerine pek kulak asmamaya gayret ediyorum. İşte film izliyorum, kitap okuyorum. Erişime açılan pek çok film var. Daha önce gördüğüm ya da görmediğim belgesel var. Güzel konserler var. Bir şekilde vakit geçiyor. Kaygı içten içe büyümeye devam etse de. Ee, ne çalışıyorum? Bir de kısaca ondan söz edeyim. Ee, son birkaç yıldır Necatigil Arşivinde birlikte çalıştığımız Serenat Demirhan'la birlikte e, bu kez Behçet Necatigil'in, babamın e, Alman Türkologlarla yazışmalarını yayına hazırlıyorduk. Korona öncesinde başlamıştık. E, şimdi orada Almancadan Türkçe'ye mektupları çevirmeye devam ediyorum. Çok da iyi geldi bana bu çalışma. İşte bin dokuz yüz kırkların, ellilerin, altmışların ülke ve dünya koşullarında işte edebiyat sevdalısı, Türk edebiyatını Almanya'da tanıtmak ya da Alman edebiyatını Türkiye'de tanıtmak için büyük çaba gösteren edebiyatçılar bunlar. Başka bir dünyaymış. O dünyayı biraz daha yakından e, tanımak bu mektuplar vesilesiyle bana çok hoş ve önemli geldi. E, onun dışında tam korona günlerinin başlangıcında bir çocuk kitabım çıkmıştı. E, Martılarımın Adları Tahir ile Zühre diye. İşte belki onun biraz devamı niteliğinde bir kitap var aklımda. Henüz başlamadım, sadece zihnimde e, yol almaya çalışıyorum. Belki bu kez bir kirpi olacak kahramanımız. Yine ada hayatı üzerine bir kitap. Bir de başka bir anlatı var. Epeydir kafaya yorduğum ama bilmiyorum, o biraz karanlık, biraz hüzünlü bir anlatı. Bugünlerde ona odaklanabilir miyim? Çok emin değilim. Bakalım yol nereye götürürse.